Şefidir. Bu bez hipotalamusa bağlıdır. Beyninin tam ortasında olan hipotalamus sinir sistemi tarafından yollanan mesajları alır ve sinir sisteminin endokrin sistemiyle olan fonksiyonlarını düzenler. Hormonlar hem organları hem de vücudun bütününü etkileyen önemli bir role sahiptirler. Örneğin böbrek üstü bezleri tarafından salgılanan adrenalin sizi uyanık tutan hormondur. Görevi işleri hızlandırmak. Kullandığı kasların damarlarını genişletmek ve böylece bütün vücudun daha iyi çalışmasını sağlamaktır. Kalbi uyarır, vücudu besleyen şekerleri harekete geçirir ve böylece daha az yorgunluk hissettirir. Göz bebeklerini ve bronşları genişletir ve beklenmeyen durumları cesaretle karşılamamıza yardım eder.
Ay, bu nedir? Neler oluyor böyle? Hey, bekle bir dakika, dur. Dur! Ee, sakalım adına. Neden madende aylaklık ediyorsun sen ha?
Ben çalışıyorum maestro.
Ha, sakalımda mı? Bu çok garip.
Evet, elbette, hem de çok sıkı çalışıyorum.
Pekala, pekala.
Aa.
E, bu seferlik seni affediyorum ama telefona cevap versen daha iyi olmaz mı?
Alo, burası hipotalamus, değişim. Günaydın.
Evet, daha ne beklersiniz? Hemen şu mesajı alın, hadi acele edin.
Çok güzel, pekala, derhal. Hmm. Metabolizmanın hızlandırılması amacıyla tiroid bezinin uyarılması için T S H hormonlarının derhal salgılanması gerekmektedir.
Asıl oyun şimdi başlar ve çok eğlenceli olacak.
Glukagon salgılanması için pankreastaki alfa hücrelerini harekete geçirmelisiniz. Kasların biraz yakıta ihtiyacı var.
Bunların hepsi hormonlar değil mi? Biz de hipotalamustayız ve beynin bir parçasıyız.
Bak dostum, biz beyninde her şeyi düzenler ve emirleri yollarız. Anladın mı şimdi beni?
Nereye?
Oraya.
Oraya mı?
Hayır yarım akıllı. Ayağımın altına değil, yani aşağı kata, hipofize.
Ha, aşağıya.
Aa, hayır. Bu kadarı yeter artık.
Yukarıda neler oluyor?
Elbette yine o ormanlardır. Her zaman gürültü yapıyorlar zaten.
Kullanıma hazır. Kullanıma hazır. Kullanıma hazırlanın.
Aa, o, anladım. Başlamak istediğim zaman bunu çekerim. Tamam, anladım.
Ne bekle. Tiroid bezini uyaracak olan T S H hormonu. Bu taraftan git lütfen.
Hmm.
Hmm. E, bir dakika. Numara plakalarınız nerede sizin bakayım?
Bana baksana.
<laughs> İyi görünüyorsun.
Baksana. E, gelin bakalım hormonlar. Önünüzde uzun bir yol var. Tiroid bezine doğru ileri.
Oo,
Bu hiç de hoş bir şey değil.
Aa, bunu bilerek yapmadık.
<laughs> Bu onlara bir ders olur.
Aa, bu komik motorlar da nedir?
Çocuklar, bunlar hipofizden tiroid bezine doğru giden T S H hormonlarıdır. Görevleri tiroidin enerji üretimine başlaması için gerekli mesajı iletmektir. Mesajı alan tiroid de enerji üretimini sağlayacak olan başka hormonlar üretecektir.
Ay, peki ya şurada olanlar?
Aynı şey. İstersen onlara yedek hormonlar da diyebilirsin.
Yedek hormonlar mı? Evet, bu kulağa çok hoş geliyor.
Aha.
Daha fazla dayanamayacağım. Ben tamamen tükendim. Hiç enerjim kalmadı. Bizi hiç beslemeden bu kadar çok çalıştırmaya ne hakları var ha?
Çok haklısın. Bu tamamıyla insanlık dışı.
Hey, hepsi bu mu? Ama şu ocaklarıma bakın. Bu kadarıyla hiçbir şey yapamam ben. Evet işte. Şekerimiz tamamen bitti ve oksijen de neredeyse hiç kalmadı. Ama sanırım durum ciddi değildir.
Şey, bizden enerji istemelerinin mümkün olması için önce bize enerjiyi üretebileceğimiz bir şey vermeleri gerekir.
Eminim yakında gelecektir şef. Şeker depoları dolu. Ee, oksijen depoları da öyle. Bana bolca olduğunu söylediler. Sadece onları alıp getirmeleri biraz zaman alıyor. Hepsi bu efendim. Hayır. E, bu şekilde devam edemeyiz. Ocak sönüyor.
Benim küçük iyot şişeciklerim, sizler benim tesellim ve desteğimsiniz, beni çok mutlu ediyorsunuz. Tiroid bezi vücuttaki en büyük, aslında zaten tek bir işi bulunmaz iyot deposudur. Evet, tamamen de bana ait, hem de hepsi. Ne? Kim o? Beni neden gözetlemeye geldiniz?
Bay Bekçi.
Ne istiyorsunuz?
O şey yani size yeni malzemeler getirmiştik efendim.
Aa, çok iyi, gerçekten çok iyi. Bunların hepsi harika, iyot ve hepsi de benim, sadece benim. Ondan ben sorumluyum. O tarafa yerleştirin, evet o tarafa, harika, harika, harika. Harika, bekle bekle. Hiç almadınız değil mi onların içinden?
Ne almadık mı?
He?
Ha?
İyodu elbette. Uzatın bakayım ellerinizi, ellerinizi göreceğim. Ellerinizi uzatın, ellerinizi, ellerinizi, ellerinizi.
Ellerim boş, bakın hiçbir şey yok bende.
Hmm, iyodu elbette. Evet, peki ya diğerleri ne yaptı bakayım?
Ha?
Hayır, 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 hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Ee, pekala tamam, sen de bana ellerini göster bakayım. Ee, pekala, şunu artık hazineme koyabilirim.
Aynı Scrooge.
Evet. <laughs>
Bir parça kesinlikle aklını kaçırmış. Kendini bütün o iyotun sahibi sanıyor. Evet, bütün hepsini kendisinin sahibi olduğunu zannediyor. Evet.
Deli mi peki bu? Aç gözlük ve aç gözlü karakterler işte.
İyodum, sevgili iyodum benim, bakın. Benim iyotlarım dokunulmazdır. Duydunuz mu? Dokunulmazdır, evet. Evet, bir mikrogram, iki mikrogram, evet, kaç mikrogram etti bakayım, epey, epey var elimde, çok iyi.
E, sence ne yapmalıyız?
E sadece çok teşekkür ederiz diyelim.
Bundan hiç hoşlanmayacak.
İyot rezervleri kullanmak için yapılıyor değil mi? Bu durumda başka çaremiz yok.
Şey, e, onları seyretmekten, düzenlemekten, saymaktan ve saklamaktan hoşlanıyor olsa gerek.
Her neyse git ve hemen ona söyle, tamam mı?
Hayır hayır, sen gitmelisin.
Pekala siz ikiniz. Hormon yapmamız için gereken iyot. Onu aldınız mı almadınız mı? Söyleyin bakayım.
Hayır, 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 benim küçük iyot şişelerim, benim değerli iyotlarım, onları almayacaksınız öyle değil mi? Almayacaksınız değil mi? Lütfen, lütfen almayın, lütfen, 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 lütfen. Onlar benim çok sevgili varlıklarım.
Ama Bay Scrooge, e, Bay Bekçi o iyot depoları gerektiği zaman kullanılmak için yapılıyor.
Ne? Ama ama benim depom neredeyse bomboş. Bugünlerde iyot çok zor bulunuyor. Daha sonra gelseniz olmaz mı? Başka bir zaman gelmek istemez misiniz?
Üzgünüm ama bu bir emir, biliyor musunuz? Verilen emirleri uygulamak zorundayım ve bu çok acil.
Ama gerçekten mi çok acil?
Pekala, kendinize dikkat edin, tamam mı?
Aa, hayır, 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 hayır.
Hoppa. Ay.
Aa,
Hoppa.
hayır, hayır, hayır. O da...
Beyinden gelen ve hipofiz tarafından verilen emir bu.
Ama hayır, istemiyorum dedim.
Vücudun ihtiyacı olan enerji üretimini hızlandırmak için tiroidin acil olarak hormon üretmesi gerekmektedir.
Hayır, hayır, onları vermeyeceğim.
İyot rezervleri derhal serbest bırakın.
Hayır.
İyot rezervlerini derhal serbest bırak.
Hayır, hazine.
İyodu bırak. İyodu bırak.
Sana. Hırsızlar, soyguncular, suikastçiler, katiller.
Pekala. Sekiz buçuk, dokuz, on mikrogram iyot. Güzel. Tekrar toplayın.
Hayır, sizler hırsızsınız, katilsiniz dedim.